Başbakanın gözünde yok.
Atilla, şu anda bir son dakika bilgisi geldi.
Evet.
Sözünü kesiyorum, unutma, kaldığın yerden devam edeceksin.
Evet.
Sevgili e, konuklarımız, değerli seyircilerimiz, Twitter e, şu anda kapanmış. Twitter'a şu anda girilemiyormuş. E, herhalde Başbakanın e, tip vasıtasıyla yaptığı bir operasyon olsa gerek deniliyor.
Orada yapacakları şeyleri gizlemek için. Yazık.
Çünkü bugün Türkiye'nin her tarafında Berkin Elvan için e, protesto e, eylemleri düzenleniyor.
Milyonlarca tweet gitti yani Berkin Elvan için.
Yani bu iletişimi herhalde kesmek amacıyla e, ve eylem yapanların kendi aralarında haberleşmesi ve insanların daha kalabalıklaşmasını engellemek maksadıyla böyle bir Twitter operasyonu yapılmış olsa gerek.
Ama şimdi Nazlıcan'ım orada. Ben Nazlıcan'dan nasıl haber alacağım?
Ya
Orada yapılan bir vahşeti ya da orada yapılan bir suistimali ben nasıl öğreneceğim? Bu yüzyılda bu kafayla Türkiye'de iktidar olmak mümkün mü? Ya da dünyada saygınlık kazanmak mümkün mü?
Mümkün değil. Mümkün.
Yani zulmün iktidarı diye ancak buna söylenebilir. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi ben yavrumu gönderdim. Orada bulunuyor. Ben ondan bir tweetle haber alacağım. Ya da orada bir şey varsa onu oradan takip edeceğim. Allah korusun diyorum. Allah esirgesin diyorum. Ama bir baba olarak ben şimdi ona nasıl ulaşacağım? Böyle bir şey nasıl yapılabilir? Böyle bir uygulamaya nasıl geçilebilir? Bu hangi insan hakkı?
Türkiye'de ilk kez böyle bir uygulama gerçekleşiyor.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Türkiye'de Uğur Bey siz
Demokratik ülkelerin hiçbirisinde olmayan bir uygulama.
siz hepimizden çok usta, çok önde giden bir televizyon habercisisiniz.
Estağfurullah.
Lütfen bana söyler misiniz? Canını okuduğunuz, bu ülkede sokağa çıkamayacak dereceye getirdiğiniz siyasiler oldu. İstifa ettirdiğiniz, yolsuzluğunu, uğursuzluğunu yayınladığınız için istifa ettirdiğiniz bakanlar oldu.
Birlikte, birlikte.
Allah aşkına bir gün telefonların kesildiğini, internetin durdurulduğunu ya da başka bir iletişim aracına son verildiğine tanıklık ettik mi biz? Bu nasıl bir zulümdür?
Hayır, hayır, hayır.
Bu nasıl bir karanlıktır? İşte onun için diyorum ki çoğalacağız, çok olacağız ve biz bu karanlığı Mustafa Kemal'in aydınlığıyla yıkayıp atacağız. Bunun başka çaresi yok.
Evet.
Bunun başka hiçbir çaresi yok.